Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelenler için ben Rümeysa İkra Koç. Arkadaşlar bugün sizinle beraber... Dur aşkım, nereye gidiyorsun bir tane? Arkadaşlar bugün kuzuya süt vereceğiz. Ama bu normal bir kuzu değil. Yani normal kuzu ama arkadaşlar bu yeni doğdu. Her zaman kuzular yeni doğuyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kuzu erken doğdu. Bir iki hafta erken doğduğu için de çok küçük. Şöyle açabilirsem etrafını göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin, açacağım şimdi. Allah seni ne diyeyim. Kuzu sen nasıl girdin buralara böyle? Heh, bakın gelin göstereyim. Kuzu küçücük arkadaşlar. Küçücük olduğu için de tabii ki annesi yeni doğduğu için de biz de annesinden bir şey yapamıyoruz. Alamıyoruz. Alamadığımız için Allah'ını seversen bir gel. Ben bunu nasıl koyacağım böyle? Alamadığımız için ben emzireceğim arkadaşlar. Gel şimdi. Getir ağzını. Allah kahretmesin, gel. Gel gel gel. Ben şuraya geçmem lazım arkadaşlar. Siz sırf kuzuyu göreceksiniz zaten. Şöyle yapayım. Şöyle gel. Gel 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 gel. Görüyor musunuz? Bu da böyle içecek. Durun bekle, dur aşkım dur. Şimdi arkadaşlar bu arada bu kuzu benim kuzum. Neden aldığını anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi bu kuzu eve geldiğinde arkadaşlar çok kötüydü yani. Babam diyordu ki bu adam olmaz diyordu. Bu böyle çok hani zıplayan oynayan bir kuzu olmaz diyordu. Biz böyle umudumuz fazla şey yitirmiştik aslında. Bu fazla şey olmaz diyor. Ondan sonra arkadaşlar annem bunu emzirdi yine de. Ben de dedim ki annem emzirdi arkadaşlar, kuzu yani çok kötü. Ölü gibi böyle. Ya bir dur aşkım ama sen durmuyorsun. Kuzu ölü gibi. Sonra ben yaptım. Ne oldu? Ağzına burnuna mı kaçtı? Burnuna kaçtı galiba. Ondan sonra arkadaşlar neyse. Burnuna falan kaçınca böyle yapıyor bazen. Arada burnuna kaçıyor. Neyse arkadaşlar işte biz böyle annem verdi ölü gibi böyle kuzu. Ben verdim arkadaş. Kuzu böyle bir neşelendi, bir şey oldu. Şu leğene koyduk bu arada. Leğenden dışarı çıkacaktı. Sonra bu kuzuyu ben yaptım gibi bir şey oldu aslında. Ben iyileştirdim gibi bir şey oldu. Bu yüzden bunu ben benim kuzum diyorum. Bu arada bunun yan tarafından şurasından içiyor. Şu an içiyor.
Nasıl içiyor? Bazen böyle kusuyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle oldu. Ondan sonra ben annem içeride misafirler var. Ben kendi odamdayım. Ondan sonra geldim şuraya, işte annem dedi ki sobanın üzerine koy, orada hafif pişecek dedi. Ben tamam dedim. Ben kaynatmışım sütü. Bayağı çok kaynatmışım. Kaynatınca da olmuyormuş. Bu yüzden ben da annem maalesef köpeklere verdi. Köpeğe, kediye falan vereceğiz yani. Şu şeye koyduk. Balkona. Oradan ki içine de ekmek doğradık. Kedi içecek. İçeride zaten. Çünkü habire içiyor arkadaşlar. Biz kediye bin sürü ekmek atıyoruz. Bin sürü ekmek atıyoruz. Hala gidiyor camın önünde bekliyor. Allah seversen biz sana bir sürü ekmek atıyoruz. Daha niye bekliyorsun? Yani içine süt koyuyoruz, atıyoruz, bilmem neler yapıyoruz. Ama hala camın önünde bekliyor. Biz bekledikçe, miyavladıkça veriyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle 2 saat vermek zorundayım ben. Zorunda değilim aslında. Kendim istiyorum. Annem diyor ki Rümeysa ver ben vereyim diyor. Ben de hayır anne ben vereceğim. Hayır anne ben vereceğim. Neden? Çünkü bu benim kuzum. Aşkım ağzını aç. Çünkü bu benim kuzum arkadaşlar. Bu kuzun adı Allah. Bademin nasıl öyle işte arkadaşlar? Ben hiç anlamadım. İçiyor arkadaşlar şu an. İnanılmaz. Habire böyle yapıyor arkadaşlar. Neden yaptım ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, hala vermeye devam ediyorum. Çok az kaldı bakın. Çok az kaldı. Bunu da içeceksin değil mi aşkım? Bunu da içeceksin. Bu kuzu benim arkadaşlar. Benim kuzum bu. Buna ben aşkım derim, hayatım derim, her şeyim derim. Neden? Çünkü bu benim. Benim kuzum.
İstiyor musun?
Bir şey olmaz.
Doydu arkadaşlar çünkü midesi bitti artık. Yani midesi bunun daha küçük çünkü. Abi şu kadar da süt. Şuraya kadar içti.
Tamam o zaman yeter, sonra ver.
Bunu da sonra vereyim arkadaşlar. Onu da verdiğimde çekerim.
Şu aküyü altına koy aküyü.
Bekleyin durun. Şeyimin oldu. Şuraya mı abi? Koyayım diyor.
Şu oraya, şu onun altına, şu onun altına.
Ha bekleyin durun arkadaşlar. Bir dakika. Bu. Ya ben mi ayarlayamadım? Bir çık ya. Şöyle durun. Bu da benim küçük kuzum. Bu arada bunun altında şey var. Şundan var. Bu yüzden buraya koyuyorum. Bu da benim kızım işte. Gel ağzını yüzünü silelim. Uy, seni ben bir kurulayım. Ben seni bir kupkuru yapayım ben. Daha yeni kuzuladı arkadaşlar. Bu yüzden biraz şey olabiliyor, yapabiliyor. Bunu da şırıngayla vermeyi denemiştik. O onda olmuştu. Şöyle üstünü başını bir sileyim. Sen üşüme. Sen üşüme aşkım. Sen üşüme, sen üşüme, sen üşüme. Bunu şimdi biraz sobanın yanına koyalım. Gelsin. Arkadaşlar bu arada şuna bakın. Bebek gibi yaptım. Gelin. O uyuyor şu an arkadaşlar. Şöyle yapayım. <laughs> Yastık gibi. Benim kuzum orada. Sobanın yanına da şöyle koyuyorum.
Fazla zobanın yanına koyup da ışık mı?
Hayır. Arkadaşlar bakın. Sobanın yanında bir sürü mesafe var. Bu burada biraz şey var. Sıcak yani böyle. Biraz şey ısınsın. Sonra ben şey yapayım. Bir daha emzireyim. Emzirirsem belki bilmiyorum. Şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Orada da video bitiririm. Muhtemelen emzirmeyeceğim çünkü fazla işte. Çok fazla. Yok bitti zaten. Arkadaşlar bu arada annem dedi ki genzine kaçmıştır. İnşallah bir şey olmaz dedi. Ben gerçekten <coughs> şöyle yaptı. <coughs> Anne şöyle yapmıştı. <coughs> Yapmıştı. Ben de böyle bir şey oldu falan falan. Ondan sonra neyse bir şey olmaz falan dedim. Yani bir şey olmaz dedim değil mi?
Ya bir şey yok.
<coughs> Yaptı.
Nasılsın?
Evet, videomu bitireyim bence de anne. Çünkü arkadaşlar.
Çekmek.
Ha?
Çekmek.
Çekiyorum ben. Arkadaşlar inanmıyordu. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bekleyin beni görün bir. Ben burada videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.